Sosyal Medyatik'ten herkese merhaba. Futbol asla sadece futbol değildir. Ünlü İngiliz spor yorumcusu Simon Kuper'in kitaplara konu olan bu ünlü sözünü bilmeyen yoktur. Gerçekten de futbol biraz ekonomidir, biraz bilimdir, biraz da eğlencedir. Ama futbol en çok da siyasettir. Ünlü astrolog Rezzan Kiraz bunu adeta doğrularcasına bir kehanette bulundu. Yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için tahminde bulunan astrolog Rezzan Kiraz, Fenerbahçe ve Kılıçdaroğlu'nun aynı anda kazandığı bir senaryo imkansız. Ya seçimi Kılıçdaroğlu, ligi Galatasaray alacak ya da seçimi Erdoğan, ligi Fenerbahçe alacak diye konuştu. Rezzan Kiraz'ın bu kehaneti sosyal medyada çok yankı buldu. Hatta Kılıçdaroğlu taraftarı Fenerbahçeliler bu defalık fedakarlıkta bulunalım, varsın şampiyonluk Galatasaray'a gitsin bile dediler. Beşiktaş'ın derbi maçta Fenerbahçe'yi yenmesinden sonra Fenerbahçe taraftarı ünlü oyuncu İlyas Salman bile Rezzan Hanım haklıysa vurduğun gol olsun Galatasaray, bir on sene bırakın şampiyonluğu, galibiyet görmemeye bile hazırım dedi. Fenerbahçe'nin derbi yenilgisi sonrası gözler bir kez daha Rezzan Kiraz'ın kehanetine çevrilirken konu bu defa Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na soruldu. Habertürk'te katıldığı canlı yayında seçimler için kehanette bulunan astrolog Rezzan Kiraz'ın Fenerbahçe ve Kılıçdaroğlu'nun kazandığı senaryo imkansız sözlerinin sorulması üzerine Kemal Bey ilginç bir cevap verdi. Sunucu Kürşat Oğuz, tecrübeli siyasetçiye bir astrolog dedi ki bu sene iki ihtimal var. Ya Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak ya Fenerbahçe şampiyon olacak. İkisi bir arada olmayacak. Hangisini tercih edersiniz sorusunu yöneltti. Kılıçdaroğlu ise şu yanıtı verdi. Çok zor bir soru. Önce Türkiye. Önce Türkiye tabii. Çünkü Türkiye olmazsa zaten takımlar da olmayacak yani. Bir Türkiye olmalı, takımlar da güçlü olmalı. Onlar da kendi aralarında yarışmalı. Bütün takımlar bizim takımlarımız. Ama ortaklaştığımız yer neresi? Milli takım. Milli takım şampiyon olursa hepimiz seviniriz. Bakalım ünlü astroloğun kehaneti gerçekleşecek mi? Gözümüz bir yanda futbol sahalarında, bir yanda seçim sandıklarında olacak. Çünkü Simon Kuper'in dediği gibi futbol asla sadece futbol değildir. Biraz da siyasettir, öyle değil mi? Bir sonraki Sosyal Medyatik'te görüşünceye kadar hoşça kalın ve ayrılırken kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın.